Dışarıda halkın sesi, içeride sessiz duvarların yankısı. İkinci Abdülhamid'in devrinde devletle halk arasındaki bağ görünmeyen iplerle örülmüştü. Kimi zaman bir umut, kimi zaman bir korku. Ve tüm bu karmaşanın kalbinde Yıldız Sarayı sessizce nefes alıyordu. Kapıları kapalıydı belki ama içeride imparatorluğun kaderini belirleyen fısıltılar dolaşıyordu. bin sekiz yüz yetmiş dokuz yılı İstanbul'un dar sokaklarında sabah sessizliği hakimdi. Yıldız Sarayı'nda ikinci. Abdülhamid iç reformların ve dış diplomatik hamlelerin halk üzerindeki etkilerini yakından inceliyordu. Artık padişahın görevi sadece saray içinde yönetim yapmak değil, halk ile devlet arasındaki bağı güçlendirmekti. Sarayın yüksek pencerelerinden şehre bakarken padişah düşünüyordu. Halkın mutluluğu ve güveni devletin istikrarı için en değerli kaynaktı. Her proje, reform, sosyal hamle bu güveni inşa etmek için atılmış bir adımdı. Eğitim alanındaki reformlar meyvelerini vermeye başlamıştı. Okullardan gelen raporlar, öğrencilerin modern bilgilerle donandığını ve geleceğe umutla baktığını gösteriyordu. Abdülhamid her öğretmenin performansını kontrol ediyor, gerektiğinde yeni yönlendirmeler yapıyordu. Sağlık ve altyapı projeleri şehirlerin ve köylerin yaşam standartlarını yükseltiyordu. Yeni yollar, köprüler ve su projeleri sayesinde halk devlete daha güvenli ve bağlı hissediyordu. Her köy ziyareti, her yeni altyapı padişahın halkı koruma çabasının somut bir göstergesiydi. Padişah halkın tepkilerini ve ihtiyaçlarını sürekli dinliyordu. Halkın şikayetleri, dilekleri ve önerileri saraydaki danışmanlar aracılığıyla stratejik planlara dönüştürülüyordu. Bu sayede hem reformlar etkili oluyor hem de halkın güveni pekişiyordu. İsyanlar ve muhalefet ile mücadelede halkın desteği büyük rol oynuyordu. Sadık halk, padişahın reformlarını ve politikalarını savunuyor, yeni isyanların önüne geçiyordu. Abdülhamid bu bağlılığı stratejik bir güç olarak kullanıyordu. Sosyal projeler ve kültürel etkinlikler halkın birliğini artırmak için devam ediyordu. Her festival, panayır ve kutlama toplumun bir arada olduğunu ve devlete bağlılığını hatırlatıyordu. Padişah bu etkinliklerin her detayını bizzat denetliyor, halkın memnuniyetini ölçüyordu.
Ekonomi alanındaki projeler de halkın hayatını doğrudan etkiliyordu. Tüccarlar ve zanaatkarlar destekleniyor, tarım alanında modern teknikler uygulanıyordu. Bu sayede hem devlet hem de halk güçlü bir ekonomik yapıya kavuşuyordu. Abdülhamid'in stratejisi devlet ve halk arasındaki güven köprüsünü sürekli sağlamaktı. Her adım hem imparatorluğun istikrarını hem de halkın güvenini artırıyordu. Görünmeyen bir liderlik her sokakta, her köyde ve her şehirde hissediliyordu. bin sekiz yüz seksen yılı Yıldız Sarayı dışarıdan bakıldığında sessiz ve görkemliydi. Ama içeride ikinci. Abdülhamid'in aklı adeta bir strateji fırtınası gibiydi. Reformlar yürütülüyor, halk ile devlet arasındaki güven pekiştiriliyor, diplomasi hamleleri Avrupa'da yankı uyandırıyordu. Padişah saray odasında otururken geleceğe dair büyük hamleleri planlıyordu. Her hareketi sadece bugünü değil, Osmanlı'nın önümüzdeki on yıllarını etkiliyordu. Danışmanlarıyla yaptığı toplantılarda her öneriyi tartıyor, her sonucu değerlendiriyordu. İç ve dış politika artık iç içe geçmişti. Balkanlardaki ayaklanmalar, Avrupa'nın baskıları ve saraydaki muhalefet her adımın dikkatle hesaplanmasını gerektiriyordu. Abdülhamid her hamlede hem gücü hem zekayı kullanıyor, her olasılığı öngörüyordu. Büyük stratejik hamlelerden biri Osmanlı'yı demiryolu ağı ile güçlendirmekti. Hicaz Demiryolu gibi projeler sadece taşımacılık değil, ekonomik ve askeri üstünlüğün simgesiydi. Her ray hem toprağı hem de halkın güvenini birbirine bağlıyordu. Diplomasi alanında da önemli gelişmeler vardı. Avrupa büyük güçleriyle yapılan görüşmelerde Abdülhamid sessiz ama etkili bir güç gösterisi sunuyordu. Her telgraf, her mektup ve her görüşme Osmanlı'nın çıkarlarını korumak için önceden planlanmış bir hamleydi. Saray içinde de sessizlik tamamen yoktu. Paşalar ve bürokratlar padişahın stratejilerini çözmeye çalışıyor, bazıları ise kendi planlarını uygulamak istiyordu. Abdülhamid bu sessiz oyunları önceden tahmin ediyor, her hamlede bir adım önde oluyordu. Halk ile ilişki stratejinin ayrılmaz bir parçasıydı. Eğitim, sağlık ve sosyal projeler toplumun devlete bağlılığını artırmak için dikkatle yürütülüyordu. Her yeni proje hem reformları destekliyor hem de halkın güvenini güçlendiriyordu.
Abdülhamid'in gece rutinleri artık bir gelenek olmuştu. Haritalara bakar, Avrupa ve Osmanlı topraklarındaki gelişmeleri analiz eder, danışmanlarına notlar gönderirdi. Her karar hem diplomasi, hem reform, hem de iç güvenlik açısından dikkatle hesaplanıyordu. Halkın gözünde ulaşılmaz bir hükümdar, sarayın içinde ise sessiz bir gözetmen. Yıldız Sarayı sadece taş ve mermerden değil, sır ve suskunluktan da inşa edilmişti. O saray bir devrin kalbiydi. Hem atan hem de gizlenen. Ve o kalp sustuğunda imparatorluk da derin ve o kalp sustuğunda imparatorluk da derin bir sessizliğe gömüldü. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.